Ahmet Onur Hoca.
Evet, sıradaki konumuz kareköklü sayılar. Önce karekök sembolü nedir? Oradan başlayalım. Karekök sembolü bu şekilde yazılıyor. Bu karekökün içine de sayı giriyor. Tabi başına da sayı girebilir. Okunuşu ise işte karekök A şeklinde olabilir. A'nın karekökü diyebiliriz veya A'nın kökü diyebilirsiniz. Ya da kök A denilebilir. Şimdi kareköklü sayıların mantığı şu şekilde. Mesela biz sayıların karesini almayı biliyoruz. Örneğin beşin karesi yirmi beş yapıyor. Biz yirmi beşin ise karekökünü hesaplarsak tekrar beş çıkıyor. Veya yedinin karesinin kırk dokuz olduğunu biliyoruz. O zaman kırk dokuzun da karekökünü hesaplarsanız yedi çıkıyor. Yani bir sayının karesini alma ile o karesi alınan sayının karekökünü alma birbirinin tersi işlemler. Şimdi kareköklü sayılarda öğrenmemiz gereken en önemli konulardan birisi tam kare sayılar. Tam kare sayıların tanımını görüyorsunuz. Bir tam sayının karesi olan sayılardır. Ben ilk yirmi sayının karesini yazdım. Yani ilk yirmi tam kareyi yazdım. Örneğin bir, birin karesi, dört, ikinin karesi, işte otuz altı, altının karesi, seksen bir, dokuzun karesi, iki yüz seksen dokuz, on yedinin, üç yüz yirmi dört, on sekizin, üç yüz altmış bir, on dokuzun, dört yüz ise yirminin karesi gibi. Bu tam kare sayıları öğrenmekte fayda var. Soru çözerken vakitten kazanmanızı sağlayabilir. Şimdi ilk on tanesini zaten eminim biliyorsunuzdur. Belki sonraki on rakam sizi biraz zorlayabilir. Hani burada da ipuçlarından faydalanabilirsiniz. Örneğin yüz doksan altının neyin karesi olduğunu hatırlayamadık. Şimdi ilk basamağa bakıyorsunuz. yüz doksan altının ilk basamağı, yani birler basamağı altı. O zaman rakamlardan karesi altı ile başlayan hangi sayı vardır onu düşünüyorsunuz. Örneğin rakamlar şunlardır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bu sayıların karesini düşünürseniz işte ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı yapar. Bakın on altı, altı basamağına ulaştık. O zaman dört olabilir deriz. Ondan sonra altı kere altı otuz altı. Bakın altıdan da birler basamağı altı geliyor. Öyleyse İşte dört, on dört, yirmi dört olabilir. altı, on altı, yirmi altı olabilir dersiniz. E zaten yirmiden küçükleri gördük biz. Yani dört yüzden küçükleri gördük. yüz doksan altı dört yüzden küçük olduğu için yirmi dört ile yirmi altı olmaz diyebilirsiniz. Zaten dört ile altının da karesini biliyorsunuzdur. Geriye iki seçenek kalır. Ya on dörttür ya on altıdır. O zaman hiç aklınıza gelmiyorsa on dört kere on dördü buluruz. on altı kere on altıyı buluruz. Zaten bir tanesi doğru cevabı verir. Veya bakın üç yüz yirmi dört aklınıza gelmedi. Hemen birler basamağına bakalım. Birler basamağı dört. Şimdi dört nereden gelebilir? Onu düşüneceksiniz. Bakın ikinin karesi dört yapar. O zaman sayımız iki, on iki, yirmi iki olabilir. Bir de dördün karesi bakın. Bir de sonu dört olan üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz. Bakın sekiz kere sekiz altmış dört. Yani buradan da dört geliyor. Öyleyse sekiz, on sekiz, yirmi sekiz olur, olabilir dersiniz. Daha sonra iki ile sekizin zaten olmadığını bilirsiniz. E, dört yüzden küçük olduğu için yirmi iki ile yirmi sekizi de eleriz. O zaman ya on ikidir ya on sekizdir diye iki şıkka indirebilirsiniz. E, bir de on ikinin karesinin yüz kırk dört olduğunu hatırlıyorsanız veya on ikinin karesinin öyle yüze yakın olduğunu hatırlıyorsanız cevabınızı on sekiz diyerek kesin bir şekilde bulabilirsiniz. İkinci başlığımız ise tam kare olmayan sayılar. Şimdi bazı sayılar tam karedir. Direkt dışarıya kök olarak kök dışına direkt çıkar. Bazıları ise tam kare değildir. İşte böyle sorularda genelde verilen kareköklü sayının yaklaşık olarak değerini bulma, işte hangi sayıya yakındır, ne ile neyin arasındadır gibi sorular çıkabiliyor. Şimdi birinci örneğimizde kök kırk sorusu var. Şimdi aklınıza getireceksiniz hangi ardışık tam karelerin arasındadır. Hemen bir kopya çekelim. Bakın kök kırk otuz altı ile kırk dokuzun arasında. O zaman hemen yazarız. Kök otuz altıdan büyüktür, kök kırk dokuzdan küçüktür. Tabi bunların karekökünü hesaplarsak altı ile yedi arasında olduğunu tespit ederiz. Son olarak hangisine daha yakın onu bulmak gerekiyor. Bunun için de aradaki farka bakarız. kırk otuz altıya dört birim uzaklıkta, kırk dokuza yedi birim uzaklıkta. dörde daha yakın olacağını anlıyoruz. otuz altıya çünkü dört birim mesafede. Öyleyse kök kırk altıya yakın, altı ile yedi arasında bir sayıdır dersiniz. Karekök doksan altı ikinci örneğimiz. Hemen kopyamızı çekelim tekrar. Bakın karekök doksan altı seksen bir ile yüzün arasında. O zaman seksen birden büyük, yüzden küçük diye belirtiriz. Tabi seksen bir dokuz yapıyordu.
yüzde on yapıyor. Son olarak hangisine yakın bakalım. seksen bir doksan altıya on beş birim uzaklıkta. doksan altı yüze ise dört birim uzaklıkta. Buradan yüze daha yakın, yani ona daha yakın olduğunu anlıyoruz. Karekök yirmi dört yine aynı şekilde. Tabi bunları yaparken kafanızdan yapın. İşte bu yüzden tam kareleri öğrenmek çok önemli. Bakın on altı ile yirmi beşin arasında olduğunu bulduk. Eğer tam kareleri çok iyi bilirsek hiç ihtiyacımız olmadan, sağa sola bakmadan direkt ne ile neyin arasında olduğunu bulabilirsiniz. E, dört ile o zaman beş arasındadır. E, bakıyorsunuz on altıya sekiz birim uzaklıkta, yirmi beşe bir birim uzaklıkta. Öyleyse beşe daha yakın olduğunu anlıyoruz. Gelelim üçüncü başlığımıza. Kareköklü sayıları A kök B biçiminde yazma. Şimdi demiştik size tam kare sayılar kök dışına direkt çıkabiliyordu. Ama tam kare olmayan sayılar kök dışına direkt çıkamıyor. Burada amacımız olabildiğince kök dışına çıkarmak ve içerideki kök içindeki sayıyı da olabildiğince küçük tutmak. Şimdi bunu yapmak için iki seçeneğiniz var. Birinci seçenek kök altmıştan başlıyoruz. altmışın ne ile neyin arasında olduğunu, pardon altmışın hangi tam karenin katı olduğunu bulmanız gerekiyor. Şimdi tam kare sayıları düşünürsek altmıştan küçük ve altmışa tam bölünen, hani bir, dört bölünür. İşte dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz bunlar bölünmez. O yüzden en büyüğünü alıyorum ben dört olarak. E, dört ile neyi çarparsak altmış yapar? on beşi çarparsak. O zaman dört dışarıya iki olarak çıkar. Yani bunun cevabı iki kök on beştir dersiniz. İkinci yolda ise bu aklınıza gelmeyebilir. Bölen listesi kullanabilirsiniz. Bölen listemizi çiziyoruz. altmış ikiye bölüyorum otuz, ikiye bölüyorum on beş, üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. İşlemimiz bitti. Burada iki tane olanlardan bir tanesi kök dışına çıkmaya hak kazanıyor. Tek başına kalanlar ise kök içinde kalıyor. Bakın iki tane iki var. O zaman bunlardan bir tanesi dışarıya çıkar. üç içeride kalır tek olduğu için, beş içeride kalır. İçeride veya dışarıda birden fazla kalıyorsa bunları çarparak tek bir sayı haline çeviriyorsunuz. iki zaten direkt dışarıya çıkmıştı. İçeride bir üç, bir beş kaldığı için üç ile beşi çarpıyorsunuz. on beş. Bakın gördüğünüz gibi aynı sonuca tekrar ulaşmış olduk. Şimdi yüz sekizi düşünüyorsunuz. otuz altı çarpı üçtür. Tabi soru yaptıkça direkt hangi tam karenin katı olduğunu anlayabilirsiniz. Ben direkt söylüyorum. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. üç de içeride kalır. Fakat diyelim aklınıza gelmedi. O zaman bölen listesi yardımımıza koşuyor. ikiye bölüyorsunuz elli dört, ikiye bölüyoruz yirmi yedi, üçe bölüyoruz dokuz, üçe bölüyoruz üç ve son olarak üçe bölüyoruz bir. Şimdi çift olanlardan biri dışarıya çıkacak. Şu iki tane ikiden birisi dışarıya çıkar. iki tane üçten birisi dışarıya çıkar. Ve bir tane üç kök içinde kalır. Dışarıya veya içeriye birden fazla sayı giriyorsa o zaman onları çarparak yazıyorsunuz. iki ile üç dışarıya çıktığı için iki kere üçten altı. Bir tane kök içinde üç kaldığı için altı kök üç olmuş oluyor. Son olarak yüz yirmi beşe bakalım. yüz yirmi beş direkt tam karelerden aklınıza gelirse yirmi beş çarpı beştir diyebilirsiniz. Yani bu da dışarıya beş kök beş olarak çıkar. Yani bunları aklımıza getirmek için tam kareleri dediğim gibi bilmek gerekiyor. yüz yirmi beşten küçük olan tam kareleri düşünüyorsunuz. İşte bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz, yüz yirmi bir. Son olarak yüz yirmi bir. Diğerlerini saymanıza gerek yok. yüz kırk dörde geçmeye gerek yok. E düşünüyorsunuz bunlardan hangisi yüz yirmi beşin katı olabilir? Bakın bir var. bir zaten hepsinin katıdır. yirmi beş var. Başka hiçbiri yüz yirmi beşin katı değil. Biz en büyüğünü almak zorundayız. O yüzden yirmi beş alıyoruz. yirmi beş ile neyi çarparsak yüz yirmi beş yapar? beş çarparsak. Diğerlerinde de aynı şekilde buluyoruz. Aklınıza gelmezse de ne yaparsınız? yüz yirmi beşi beşe böleriz yirmi beş, beşe böleriz beş, beşe böleriz bir. İki tane olandan bir tanesi dışarıya çıkar. Şu bir tanesi içeride kalır. Yani cevabımız beş kök beş olmuş olur. Şimdi sayıları dışarıya çıkarmayı öğrendik. Bir de dışarıya çıkan sayıları tekrar içeriye alma konusu var. Bu da çok kolay. Yukarıdaki örneklerden yola çıkalım. Örneğin iki kök on beş. Dışarıdaki sayıyı içeriye almak mümkün. Şunu yapıyorsunuz. Dışarıdaki sayının karesini alıyorsunuz. Yani ikinin karesi dörttür. Ve dördü içerideki sayıyla çarpıyorsunuz. on beş kere dört altmış. Bakın biz de zaten altmış olduğunu biliyorduk. Veya altı kök üçe bakalım. Şimdi altı kök üç. altının karesini alacaksınız. altının karesi otuz altı yapar. otuz altı ile de içerideki üçü çarparsak yüz sekiz yapar. Sorunun başında da zaten yüz sekiz olduğunu biliyorduk. Şimdi de beş kök beşe bakalım.
beş içeriye karesi alınarak girer. beş kere beş yirmi beştir. yirmi beş ile de içerideki beş çarparsanız yüz yirmi beş yapar. İşte aynı cevaba ulaşmış olduk. Yani dışarıdaki sayının karesini alıp içeriye alıyorsunuz. Evet, sıradaki konumuz kareköklü sayılarda dört işlem. Tabii önce çarpmayla bölmeyi göreceğiz. Bunlar çünkü benzerler. Şimdi kuralımız çok kolay. Kat sayıları kendi arasında çarpıyorsunuz. iki ile üçü kendi arasında çarpıyoruz. altı katsayı olarak yazıyorsunuz. Kök içindeki sayıları da kendi arasında kök içinde çarparak yazıyorsunuz. üç kere beş on beş oluyor. Bakın sekiz kere üç yirmi dört dışarıya yazdım. iki kere üç altı kök içine yazdım. altı kere iki on iki kök dışına yazdım. beş kere beş yirmi beş kök içine yazdım. Tabii şimdi burada öğrenmemiz gereken önemli bir not var. Şimdi aynı kareköklü sayıları çarparsanız karekökten kurtulur. Yani kök yedi ile kök yediyi çarparsak yedi olur. İşte kök beş ile kök beşi çarparsanız beş olur. Veya kök on yedi ile kök on yediyi çarparsanız cevabı direkt on yedi olarak çıkarabilirsiniz. O yüzden burada direkt kök beş çarpı kök beşin beş olduğunu yazabilirdik. Zaten karekök yirmi beş de dışarıya beş olarak çıkıyor. on iki ile de beş çarparsanız bunun en sade, en düzenli hali altmış olur. Aşağıdaki örneğe bakalım. üç kere iki altı, katsayıları kendi arasında çarptım. yedi ile yediyi çarpıp kırk dokuz diyeceğinize kök yedi çarpı kök yedi direkt yedidir diyebilirsiniz. altı kere yediden de cevabı kırk iki bulmuş olursunuz. Bölme işleminde de aynı kural söz konusu. Katsayılar kendi arasında bölünüyor. otuz ikiyi dörde bölüyoruz. sekiz. Kökler kendi arasında bölünüyor. sekizi ikiye bölüyoruz. dört. Tabii kök dışına çıkabiliyorsa çıkarabiliyorsun, çıkarabiliyorsanız çıkarın. Şimdi ben kök dördü dışarıya sekiz olarak iki olarak çıkarabilirim. sekiz kere ikiden de cevabı on altı bulmuş olurum. Ama bazı kareköklü sayılarda özellikle bölmede katsayılar bölünebilir, kökler bölünemez veya kökler bölünür, katsayılar bölünemez. Eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız kök içine alın hepsini. Mesela ben ikiyi içeriye alırım dört olarak. dört kere üç on iki. Diğeri zaten içerideydi, kök altı. Artık on ikiyi altıya bölebilirim. on ikiyi altıya bölerseniz iki yapar. Yani karekök ikiymiş cevabı. Bakın burada da Tıkandım. Kök altıyı kök yirmi yediye bölemiyorum. O zaman üçü içeriye alıyorum. dokuz olarak. altı kere dokuz da elli dört yapar. Artık elli dördü yirmi yediye bölebilirsiniz. elli dört bölü yirmi yedi iki yapar. Yani bunun cevabı karekök ikiymiş. Burada öğrenmemiz gereken iki not var. Şimdi notlardan birinci not diyelim. Birinci not şu. Bazı sayılarda ikinci örnekte olduğu gibi başında katsayı olmayabilir. Fakat bu katsayı olmadığı anlamına gelmiyor. Başında katsayı yok ise aslında gizli bir vardır. Yani her sayının başında aslında gizli bir vardır. İkinci not ise şimdi örneğin iki kök üç. Katsayı ile aslında karekök arasında çarpma işlemi vardır. Fakat bu yazılmaz. Cebirsel ifadelerde de böyle bir kural vardı. Biz çarpma işaretini yazmıyoruz. Direkt iki kök üç yazıyoruz. Ama çarpılma ihtiyacı olduğu zaman, sayılar dışarıya çıkabildiği zaman mutlaka çarpmamız gerekiyor. Bu arada çarpma olduğunu hatırlamak gerekiyor. Mesela yukarıda örnekte yapmıştık on iki kök yirmi beş. Yani ben yirmi beşi beş olarak çıkarıyorum. on iki ile o yüzden çarpıyorum. Çünkü arada aslında çarpma işlemi var. Yani çarpmayı kullanacağımız zaman bu çarpmanın olduğunu hatırlayıp çarpmayı yapmanız gerekiyor. Şimdi toplama ve çıkarma işlemine gelelim. beşinci maddede. Şimdi kök içindeki sayılar aynı olursa toplama veya çıkarma yapılabilir. Bakın kökleri aynı olursa toplama ve çıkarma yapabiliyoruz. Ama köklerin içindeki sayı aynı olmazsa maalesef toplama veya çıkarma yapılamıyoruz, yapamıyoruz. Burada tabii iki durum söz konusu olabilir. Belki sayıyı a kök beş şeklinde yazarak kökleri aynı yapabilirim. O yüzden biraz uğraşmanız gerekir. Ama ne yaparsak yapalım kökler aynı gelmiyorsa bu toplama ve çıkarma işlemi yapılamaz diyerek bırakıyorsunuz. Örneğin kök iki artı kök üç kaldı. iki ile üçü de a kök b biçiminde daha fazla sadeleştiremem. O yüzden bunun cevabı şıklarda kök iki artı kök üç olarak kalmak zorunda. Kalkıp da kök beş demiyorsunuz. Şimdi kökler bakın aynıysa ne yapıyormuşuz? Katsayılar kendi arasında toplanır veya çıkarılıyor. Kök ise aynen yazılıyor. Örnek dört kök üçte iki kök üçü toplamışız. Bakın kökler aynı olduğu için kök aynen geçiriyorsunuz. Yanlışlıkla kök altı demiyorsunuz. Sadece katsayıları topluyoruz. dört ile ikiyi topluyorum. altı. Yani bunun cevabı altı kök üç. Çıkarmada da aynı şey söz konusu. Kök aynen yazıyoruz. Kök üçten kök üç çıkıp sıfırdır demiyorsunuz. dörtten ikiyi çıkarıyorsunuz. dörtten ikiyi çıkarırsanız iki kök üç oluyor.
Şimdi üçüncü örnekte ise bakın kök on sekiz, kök elli, kök sekiz var. Bunların kökleri farklı diyerek işlem yapılamaz diye bitirmiyorsunuz. Önce bir A kök B biçiminde yazmaya çalışıyorsunuz. Zaten toplama işlemi verilirse böyle büyük ihtimalle kökler aynı sayıya çevrilebilir. Mesela on sekizin ben dokuz çarpı iki olduğunu hatırlıyorum. Bakın bu ikiyi bulduysak diğerlerinden de iki gelmek zorunda. Bak yirmi beş çarpı ikidir elli. sekiz de dört çarpı ikidir. Şimdi bu birincisinden dokuz dışarıya çıkar. üç olarak, yani üç kök iki. İkincisinde yirmi beş dışarıya çıkar. beş olarak beş kök iki. Üçüncüsünde dört dışarıya çıkar. iki olarak, yani iki kök iki. Artık hepsinin kökleri aynı. Kök aynen yazıyorum, kök iki. üç ile beşi topluyorum sekiz. sekizden ikiyi çıkarıyorum altı. Yani cevabı altı kök ikiymiş. Şimdi son örneğe bakalım. Son örnekte de kökler büyük ihtimalle aynı gelir. Şimdi bakın kırk beş beşli bir şey. beş yüz de beşli bir şey. O zaman aklınıza bir beş gelsin. seksen acaba beşin hangi katı? seksen, on altı çarpı beş yapar. kırk beş o zaman dokuz çarpı beş yapar. beş yüz de yüz çarpı beş yapar. Şimdi on altı dışarıya dört olarak çıkar. Yani dört kök beş. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Yani üç kök beş. yüz de dışarıya on olarak çıkar. Yani on kök beş. Artık kökler aynı olduğu için kök aynen yazıyorum. dört ile üçü topluyorum yedi. yediden onu çıkarırsam eksi üç kalmış oluyor. Şimdi burada eksi üç kök beş kalmışken bir kural daha hatırlatalım size. Şöyle notumuzu yazalım. Gençler karekökün başında eksi olabilir. Yani biz eksi kök üç, eksi kök yedi yazabiliriz. Bunlar mümkün. Fakat karekökün içine eksi girmez. Yani karekök eksi üç, karekök eksi yedi yazılışı yanlıştır. O yüzden başlarda eksi olabilir, artı olabilir. Karekök içinde ise mutlaka artı olmak zorunda. Şimdi ondalık kesirlerin kareköklerine de gelelim. Eğer ondalık kesir yani virgüllü bir sayı varsa önce bunu kesir haline çevirmeniz gerekiyor. Bakın A virgül B C şu şekilde çevrilir. Virgül yok gibi paya yazarım. Virgülden sonra bir, iki sayı olduğu için paydaya da bir, iki, sıfır koyarım. Daha sonra A B C'nin karekökünü hesaplarsanız paya yazarsınız. İşte yüzün karekökünü hesaplarsınız on olarak paydaya yazarsınız. Yani hem payın hem paydanın karekökünü hesaplamanız gerekiyor. Örneğin sıfır virgül otuz altı normalde otuz altı bölü yüzdür bu. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. yüz dışarıya on olarak çıkar. Bakın bir virgül yirmi bir. yüz yirmi bir bölü yüzdür. yüz yirmi bir dışarıya on bir olarak çıkar. yüz dışarıya on olarak çıkar.
iki virgül yirmi beş. iki yüz yirmi beş bölü yüzdür. iki yüz yirmi beş dışarıya on beş olarak çıkar. yüz de dışarıya on olarak çıkar. Şu örneğe de bakalım. iki virgül beş. Bu normalde yirmi beş bölü ondur. Şimdi yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Fakat on dışarıya çıkmazsa bazı durumlarda pay ya da payda kök içinde kalabilir. beş kök on. Şimdi burada devreye aşağıdaki notumuz giriyor. Eğer paydada kök varsa, bakın paydada kök varsa şıklarda paydanın köklü olmasını istemez. O yüzden kökten kurtarmanız gerekir. Paydadaki, şöyle yazalım. Paydadaki köke bakarsınız ve kesrimizi, rasyonel sayımızı kökle genişletirsiniz. Biz buna eşleniğiyle çarpma diyoruz. Şimdi mesela beş kök on. Payda da kök on kalmaması gerekiyor. Yani köklü bir şey kalmaması gerekiyor. O zaman ben bunu kök onla genişletiyorum. İşte hem kök onu kök onla çarpacağım, hem kök onu beş ile çarpacağım. beş kere kök on, beş kök on yapar. Kök on çarpı kök on, on olarak çıkıyordu. Öğrenmiştik. Burada biraz sadeleştirebiliriz. Örneğin beş ile on sadeleşiyor. Yani kök on bölü iki kalıyor. İşte şıklarda cevap olarak bu olur. beş bölü kök on olmaz. Mesela altı bölü kök iki. Bunu kök iki ile genişletiyorsunuz. altı kere kök iki, altı kök iki. Kök iki çarpı kök iki, iki yapar. altıyı da ikiye bölerseniz üç kök iki yapar. Şimdi üç bölü kök üç, kök üç ile genişletiyorum. üç kere kök üç, üç kök üç, kök üç çarpı kök üç, üç. Bakın şu üçler sadeleşir ve cevabınız direkt kök üç olarak kalır. Son payda da kök iki var. Kök iki ile kök üçü çarparsanız on kök altı olur. Kök iki ile kök ikiyi çarparsak iki olur. E onu da ikiye bölerseniz beş yapar. beş kök altı. Bak dikkat ettiyseniz kök varsa yukarıdaki köklü sayıyla çarpıyorum. Baştaki tam sayıyı aynen yazıyorum. Bir de bölme işlemi yaparken de bakın kat sayıları kendi arasında bölüyorum. Yani kökü bölmeye kalkmıyorum. Kök altıyı kök iki, kök altıyı ikiye bölerek üç demeye çalışmıyorum. Kareköklü sayıların son konusu ise gerçek sayılar. Yani bir başka deyişle reel sayılar. Şimdi reel sayılar R simgesiyle gösteriliyor. Bu günlük hayatta, tabi lisede e, karmaşık sayılar diye bir konu da göreceksiniz. Fakat onu saymazsak şöyle düşünebiliriz. Günlük hayatta kullandığınız, aklınıza gelebilen tüm sayıları biz gerçek sayılar diyoruz. Gerçek sayılar ikiye ayrılıyor. Birincisi rasyonel sayılar, ikincisi irrasyonel sayılar. İr burada olumsuzluk anlamına geliyor. Yani irrasyonel demek rasyonel olmayan demek. Şimdi rasyonel sayıların tanımı da şu. Bir şey A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılamıyorsa rasyonel değildir. Veya sonucunu bildiğimiz sayılar diyebiliriz. İrrasyonelde ise sonucu belli olmayan diyebiliriz. Şimdi irrasyonellerden başlarsak en meşhur irrasyonel sayımız pi sayısıdır. Bu normalde üç virgül on dört diye başlar fakat sonsuza kadar hiçbir tekrar olmadan devam eder. Sonucunu bilmediğimiz için irrasyonel sayılar. Başka sorularda size şunu verebilir. İşte üç virgül bir yedi iki dört nokta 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 der. Siz noktadan noktadan sonra hangi sayının geleceğini bilmediğiniz için bu da irrasyonel sayıdır. Veya karekök iki, karekök otuz iki, işte karekök yirmi yedi gibi tam kare olmayan sayılar. Bak, tam kare olmayan sayılar. Biz bunlara da irrasyonel diyoruz. Çünkü bunları da tam olarak sonucunun kaç olduğunu bulamayız. Rasyonel sayılar ise şunlar. Mesela en meşhur rasyonel sayılar tam sayılar. Çünkü biz tam sayıları hatırlayalım. Ee, bunu da Z harfiyle gösteriyorlardı. İşte örneğin eksi beş. Ben bunun altına gizli bir yazarak rasyonel yapabilirim. Veya doğal sayılar. Doğal sayılar da rasyonel sayıdır. Bunu da N harfiyle gösteriyorduk. E, herhangi bir doğal sayı işte sıfır, bir, yedi. Biz bunların da paydasına bir yazarak A bölü B şeklinde yazabiliriz. Devirli sayılar. Örneğin devirli sayılar şunlardı. Üstünde çizgi oluyordu. Biz bunun kuralını öğrenmiştik. O kuralı kullanarak kesire dönüştürebiliyorduk. A bölü B şeklinde yazabiliyorduk. Ya da şu şekilde de verebilir. iki virgül otuz dört, otuz dört, otuz dört nokta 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 der. Bakın bu da devirli sayı olduğu için rasyoneldir. Yani şundan farkı var. Bakın ikisi de sonsuza kadar gidiyor ama sağdakinde biz sonunu göremiyoruz. Fakat burada soldakinde nokta noktada hep otuz dört, otuz dört, otuz dört geleceğini anlayabiliyoruz. İşte buradan çıkardığımız kural neymiş? Tekrar hatırlatalım. Eğer sonucu biliniyorsa, yani A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa rasyonel, yazılamıyorsa irrasyonel. Bir de son olarak tam kareler de rasyoneldir. Örneğin kök otuz altı, kök kırk dokuz, kök yüz kırk dört gibi. Biz bunların sonuçlarının altı, yedi, on iki olduğunu anlayabiliyoruz.